Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Çılgın Gamerlar kanalına hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Ben Akın.
Ben Eren.
Arkadaşlar bakın şu isteklerimi kabul edeyim. Attığınız istekleri kabul ediyorum şu anda. Ben kayıtlıyorum arkadaşlar. Evet, Eren'le bugün vs atacağız. Mor Cennet'te atacaktık. Ağladı. Şimdi tekli hesaplaşmada atacağız.
Ya arkadaşlar yendim onu da.
Yo, Mor Cennet'te ben yendim. O da dedi gel tekli hesaplaşma. Daha yeni de yendim de görürsünüz şimdi.
Hadi hemen başlayalım.
Burada ne oynanır? Tabii ki de Shelly. Eren'i ezeceğim. Kaç like gelsin Eren? Kaç like gelsin Eren?
30 like gelsin arkadaşlar bu videoya.
Arkadaşlar 30 like ve abone olmayı unutmayın bu arada bakın. Abone olursanız sevinirim. 30 like gelirse devamı gelir. Zaten gelecek de 30 like atmayı unutmayın. Şimdi arkadaşlar bakın. Onun yaptığı hata ortaya girmeme. Bakın şimdi ortaya girdim. Hepsini alıyorum. 2 olan kazanacak, 2 olan kazanmayacak. 2 el atacağız arkadaşlar. Hadi bakalım. Videoyu her gün video atıyoruz bu arada. Abone olup like atmayı unutmayın. Canlı yayınlar da yapacağız buradan. Among Us videoları da gelecek. Tabi isterseniz. Şimdi Eren bitti arkadaşlar. Yani bitti bu kadar.
Arkadaşlar şu an o 7 yüktür falan. Aa, tam tahmin ettiğim gibi o kutuyu aldırmam ama.
Nereye aldırmıyorsun ya? Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu an eziliyor Eren, yanıma da gelemiyor yani. Yazık çocuğa yani, ne diyeyim arkadaşlar. Oo güzel güzel gidiyoruz. 10'a 7. Hadi bakalım bir tane daha vurduk. Alırız bence arkadaşlar. Çünkü onun 7 yükü var. Yara bandı da gitti. Tamam güzel. Benim şimdi buradan çıkıp onu almam lazım. Aldım arkadaşlar.
Abi ultiye bastım, benim ulti bitmedi ya.
1-0. 1-0 artık yenme imkanı yok. Ya berabere kalır ya yener, bilmiyorum. Evet hemen ikinci maçımıza geçelim arkadaşlar. Like atmayı unutmayın. Evet geçtik maçımıza. Bakalım kim kimi yenecek.
Bak arkadaşlar elime bakıyor ya. Yok böyle.
Bakmıyorum arkadaşlar. Yani olmaz bu kadar da ya.
Ya bir insan ele bakarım ya.
Ne bakması kardeşim.
Yuh ya.
Arkadaşlar Eren yenildiği için şu anda değişik konumlara girdi. Hadi bakalım. Bu arada bakın şimdi arkadaşlar, iyi izleyin. İyi izleyin arkadaşlar. İyi izleyin. Tamam kaçırdık onu. 1, 2, güzel. Arkadaşlar şimdi kim alacak acaba? Eren mi Akın mı? Eren mi Akın mı? Eren dışarı kaçtı. Tabii ki de Akın arkadaşlar. Bakın şimdi iyi izleyin. Zaten Eren bunu alırsa berabere kalacağız. Like atmayı unutmayın bu arada. 30 like olsun değil mi Eren?
Aynen arkadaşlar bu videoyu bir 30 like çok görmeyin yani ya. O kadar uğraşıyoruz.
Her gün videolar geliyor bu arada arkadaşlar. Eğlenceli videolar. 800 yük olmuş. Oo bayağı bir. Ultimizi bir doldursaydı güzel olacaktı. Bu elo o yenebilir, hiç belli olmaz. Ama ben de yenebilirim arkadaşlar.
Abi o iki yük daha bulduysa o yener. Eğer bulamadıysa ben yenerim arkadaşlar. Hadi bakalım bakalım. Arkadaşlar like at. O iki yük bulmuş. Arkadaşlar like atıp abone olmayanlar bir like atıp abone olursa seviniriz ya. Çünkü sizin like'larınız çok önemli arkadaşlar. Aa! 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 Kaç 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 kaç. Arkadaşlar like atıp abone olmayanlar bir like atıp abone olursa seviniriz. Öldürdüm Eren'i. 2-0 oldu. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz, hoşçakalın, bay bay.